Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size böyle e, kış hazırlıkları olarak güzel bir video çekmek istedim. Şimdi bu poşette e, biber ve domates e, doğradım. Tazecik, bakın biberlerimi de bahçeden topladım. Tazecik tazecik, şuraya bakın nasıl güzeller, körpecik. Domateslerim de bahçeden arkadaşlar. Kışa hazırlık yapıyoruz Allah nasip ederse. Bunları e, domatesleri, biberlerini için doğrayıp ayrı poşetlere koydum. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Ben e, kışa e, <clears throat> barbunya aldım. Barbunya koyacağım. Bu e, domatesleri, biberleri de bunlar için doğradım. üç poşet. Şimdilik üç poşet. Bir daha alırım inşallah Allah nasip ederse. Bunları e, bu barbunyaların içlerine koyup bağlayıp buzdolabına atacağım arkadaşlar. Kışın e, tabi taze domates, biber yok. Onları çıkartıp bunlarla kışın yemek yapmak için, için arkadaşlar böyle size göstermek istedim. Güzel bir videoya çekip yani göstermek istedim. Bunları böyle hepsini birer poşet koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle içine koyacağım. Çünkü buzdolabında yer kaplamamaları için bu şekil koyacağım arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Böyle güzel bir video çekmek istedim. Evet arkadaşlar, videolarımı beğen, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, destek olmanız için rica ediyorum. Destek olun bana da. Yeni açtım kanalımı çünkü. Ee, Allah razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun. Tekrar tekrar videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.